Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA yirmi üç Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe olarak Kasımpaşa'yı konuk ediyoruz çeyrek final ilk maçında. Bugün yedek ağırlıklı bir kadroyla sahaya çıkıyorum. Berisha, aslında Berisha yedek değil ama Emre Mor, İrfan Can Kahveci, Zayt, Barci, Amrabat, Oosterwolde, Arao, Salay, Lewis ve İrfan Can Eğribayat e, ilk on biri ile sahada olacağım arkadaşlar. Hemen maça geçelim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok ama çok değerli. Her gün sizler için video atıyorum. Farklı oyunlar da oynuyorum arkadaşlar. Kanalımda görebilirsiniz. Hadi bakalım hep birlikte büyüyelim. Kadıköy tıklım tıklım. Bugün yağmurlu bir hava var İstanbul'da, Kadıköy'de. Ama taraftarlar takımlarını yalnız bırakmıyorlar. Zayt bugün kaptan olarak sahaya çıktı. Haydi çocuklar diyelim. Haydi Fenerbahçe. Amrabat hemen araya girdi. Güzel de bir top attı. Şimdi Barci'ye de geliyoruz. Barci soluna çekti. Lewis. Zayt bırakmadı topu. Lewis baktı kaleye, genç yıldız. Şutunu çekti, olmadı. on dokuz yaşında. Geleceğe yatırım Fenerbahçe'den diyebiliriz onun için. Berisha son hafta golünü attı. Sonradan girdi oyuna. Alman panzeri. Zaten bu sezon gerçekten iyi bir istatistikle oynuyor. İrfan attı Arao'ya. Salah'ı. Şimdi Zayt bugün ilk on birde ve kaptanlık bazubantı da onda. İrfan önü açıktı, vurmak istedi. Araya girdiler orada. Barci. Kasımpaşa geliyor şimdi. Çok iyi top. İrfan Can Kahveci'den. Çok güzel aradan bıraktı. Vurmadı Berisha. Döndü Zayt'a. Zayt ayağının dışıyla vurdu. Ama kaleci çıkardı. Bakalım Fenerbahçe nasıl bir organizasyonla gelecek. Şimdi Barci de ayağının dışıyla vurdu. Kaleci çıkardı. İyi geliyoruz. Amrabat. Arao. Attığı yerde Emre Mor var. Zayt bir plase, harika gol. Miha Zayt. bir sıfır.
Çok güzel bir gol attı Mia Zayt.
Unser Nachwuchsabteilung feiert immer wieder großartige Erfolge. Wir gratulieren zum gestrigen Sieg der U fünfzehn. Alle Infos und Bilder zum Spiel finden Sie auf der Webseite.
Oy. Hajradinovic de uzaklardan affetmedi arkadaşlar ama sıkıntı yok. Şimdi Emre Mor'la atağa kalktık. Çok güzel bir hamleyle aldı topu orada. Mia Zayt. Barci. İrfan bıraktı. Berisha affetmedi. iki bir. Güzel bir gol daha. Fenerbahçe organizasyonlarla geliyor. Organizasyonlarla golü buluyor. Berisha bugünü de boş geçmiyor. İşte görüyorsunuz. Burada İrfan çok güzel döndü orada Berisha'ya. Berisha da köşeye bıraktı. Hemen kale dibinden Berisha yerden çok şık vurdu. Kasımpaşa yeniden iki bir mağlup durumda. Fenerbahçe önde. Bakalım. Fall. Hajradinovic. Ya böyle maçlar oluyor işte arkadaşlar. Ama önüne geçeceğiz bu gollerin. Sıkıntı yok. Ben takımıma güveniyorum sonuna kadar. Emre ile geliyoruz. Berisha. Hemen kapattılar onu. Ayağının dışıyla vurdu. Hiç gerek yoktu aslında. Niye öyle bir şey yaptım? Şimdi Kasımpaşa. Berisha.
Şimdi Emre Mor. Berisha. Berisha dibine girdi topun. Biraz ağır kaldı. Ayağının dışıyla İrfan Can Kahveci affetmedi. üç ikiyi buluyoruz. Tekrar öne geçiyoruz. Dakika elli. Emre Mor'un asisti, İrfan'ın şık golü. İşte o gol. Amrabat hemen baskı yaptı, aldı yine. Faslı futbolcu. Bir güzel top daha. İrfan kaleye baktı, vurdu. Kötü bir vuruş. Ertuğrul eski bir Fenerbahçeli kullanıyor. Out'u. Kontrolü iyi değil. Berisha'nın. Oosterwolde topu bırakmadı. Çok güzel paslaşmalar. Hadi be. Foul. Arao. İrfan. Yine ayağının dışıyla yine harika bir gol. İrfan Can dört iki. dört iki, dört iki, dört iki İrfan Can Kahveci. Affetmiyor İrfan Can. Bulduğunu atıyor bugün. Harika vurmuş. Mükemmel bir gol. Hadi. Foul.
Ya çok basit goller yedim bugün. Ya Hajradinovic midir nedir? Atıyor arkadaşlar. Berisha! Çok iyi vurdu Berisha. Sainz mükemmel bir şut, mükemmel bir gol. Nasıl goller oluyor bugün arkadaşlar? Haydi aslanım benim. Çok seviyorum Zayt'sı. Çok güzel gol. Uzaklardan çok iyi vurdu Zayt. Hemen oyuncu değişikliklerine bakalım. Batshuayi de gelsin. Başka kimseyi almaya gerek yok. Batshuayi enfes pas. Amrabat. Barci. Şimdi Barci hızlandı. Ah be, açma be ayağından. Ertuğrul önemli bir pozisyonda devleşti diyebiliriz. Henrique. Aşırı noktada Barci var. Barci gelmeden defans araya girdi. Artık son dakikalar. Bitirecek ve bitirdi. beş üç kazanıyoruz, galip geliyoruz. Daha bir, iyi bir skorla da ayrılabilirdik ama olsun, yedek ağırlıklı bir maçta beş gol atmak, tabii üç gol yemek iyi olmadı ama basit goller yedik.
Just a couple of questions for you.
İki gol attı bugün Zayt. Evet, daha farklı kazanabilirdik.
Thank you for your time.
Evet arkadaşlar, Türkiye Kupası'nda yolumuza yara almadan devam ediyoruz. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldim. <coughs> Özür dilerim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.